Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Çok uzatmadan videonun konusuna geçeceğim. Ee, bugün e, bu masamı düzenleyeceğiz. Çok iyi dedim. Ee, sonra şu rafları düzenleyeceğiz. Buradaki bu büyük led ışığını böyle duvarların şu köşelerine ya da kapımızın şu kenarlarına yapacağız. Ee, sonra ise şu masayı düzenleyeceğiz. Ee, oradaki fotoğrafları duvara asacağız. Sonra yıkanmış kıyafetleri katlayacağız. Şuradaki sakıları da düzenleyeceğiz. Çantalar her zaman böyle. Hala gelmedi kargom ki onları askıla asayım. Her neyse, hiç uzatmadan direkt böyle hızlı çekime size alacağım benim nasıl düzenlediğimi. Ama ilk önce size bir yere ayarlamam gerekiyor. Sizin benim yüzümü görmeyecek şekilde şu anlık görmeyin ya. <laughs> Neyse hadi. Hoppala. Aha geldiniz. Hadi başlayalım. Ee, şu defterleri yukarı kaldırmayacağım çünkü özet falan yazıyordum. Ama şu anlık e, bana engel olmasın diye üst rafa kaldırdım. Her neyse hadi. Bunları söktüm. Ledi çıkardım. Ve ledi böyle etrafa yapıştırdım böyle. Çok uzun geldi. Şu an burası çok kötü gözüküyor. Eğri büğrü gibi. Eğik büyük gibi. Ama hayır, şöyle yapıldığında öyle dümdüz. Şöyle oraya da koydum. Çünkü oraya birkaç resim yapıştırmak istiyorum. Şöyle şu köşeye.
Sonra şöyle. Fazla kaldı. Buraya bunu dolamak istemedim. Alttan. E, buraya da ip zaten yetti. Bayağı uzunmuş bu arada ama böyle bakınca çok da uzun gözükmüyor. Yani bilmiyorum. Aslında ilk başta dolaba yapıştırıp böyle dümdüz gelmek istiyordum. Sonra bir denedim. Hiçbir şey olmadı. Her neyse. Şu bantları ilk önce böyle bir kaldıralım. Evet, kaldırdım. Şimdi bunu, bunu nasıl yapıştıracağımı düşünüyorum. Ama ondan önce şuradaki led ışığımızı açalım. Bu da burada var. Çok da ışık kaynağı... Ana, bu ne yapıyor burada? Çok da ışık kaynağı vermesi de bence güzel gözüküyor. Hoş gözüküyor. Işığı açayım. Şöyle. Burası dağınık gözüküyor ama işte dağınık değil. Sadece şu iki üç şey var. Onları da şöyle. Ay kamera. Şunu nereye koyacağımı gerçekten bilmiyorum. Ama ilk önce şöyle bir ayarlayayım. Aynen böyle. Bu altıncı e, ikinci dönemin ilk, e, ilk günlerindeydi böyle. İlk ayındaydı. E, şimdi değiştiği için yeniden bunu atar mı? Atmam büyük ihtimal. Şimdi burada testleri çözüp cevaplarına doğru olup olmadığına bakıyorum her zaman. Tabii kendi başıma yaptığımda mesela sınıfla yaptığımız hiçbir şey dokunmuyorum ama kendi başıma yani geri kaldığım yerleri böyle işaretlemiştim. Her neyse, bunları neden size gösteriyorum ben? Şöyle. Şöyle.
yüzde yüz eminim ki çoğu konuşmamın yarısı olacak. Burada e, resim portfolyosu var, yani resimlerin olduğu yer. Okul resimlerinin bu arada. Sonra normal resimleri o kadar da iyi saklamıyorum. Çünkü duvarlara asıyorum. Demeyeceksiniz ki siz beni. Hemen konuşuyorum ya. Bu resim defteri. Bunu çizip yırtıp.
Ben ne saçmalıyorum? Üf, oradaki resim ne? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ay, bir de dersteyim. Neyse, editlerken gördüm, özür dilerim.
Şimdi. Kamerayı bunun üstünde tutuyorum ama bunun e, içinde ne olduğunu da göstereyim size. Ay bir dakika, kamera gitti, kamera gitti. Burada birkaç resim var. Ve burada benim resmim bir tane var. Bunu göstermeyeyim. Şöyle resimlerin olduğu bir şey. Kenarı gördünüz siz. Hmm, burayı gösterirken göstermiştim. Oraya bir şey yenilemek istemiyorum yani. Ama şunları kullanmak için ip gerekiyor. Yani ip asmam gerekiyor. Yani ne bileyim. Belki dolaba yapıştırırım. Evet. Katladım, dolaba koydum. Burayı da düzelttim. Burayı örteceğim. Hadi. Şimdi ay toka varmış. Şimdi bu resimleri şöyle koyuyorum. Eğer görmek isteyen olursa, nasıl resim çizdiğimi görmek isteyen olursa bana yazabilirsiniz yorumlarda, eğer yorumlar kısmı açıksa. Şöyle şunu da. Heh, tamam. Şöyle. Resimler çoğunlukla kız resimleri. İşte kız resimleri. Böyle.
Yani bütün resimlerimi görmek istiyorsanız tabii ki de daha ayrıntılı bir şekilde. Onlardan benim daha çok var. Ee, çoğunu atmayı düşünüyorum ama size tabii ki de göstereyim. En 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 ama en en küçük yaşımda, şöyle diyeyim. Birinci sınıfa ilk başladığımda, hatta anaokulunda çizdiğim resmi size gösterebilirim. Hiç kimse bugüne kadar siz harici görmedi. Buna sevinmelisiniz. İlk çizdiğim resimde şu çizdiğim resimleri gördüğünüzde şey dersiniz, bunu o çizmedi yani. Çizmediğimi düşünürsünüz. Ama neyse, çok uzatmayayım. Çok uzatmayayım. Bunları şu yatay şekilde olanları, şuradakilerini şöyle şuraya düşünüyorum ama orada kalp olduğu için orada olmaz güzel. O yüzden şuraya sarı ikisini de, üçünü de pardon. Birini de şuraya koyarım. O araya bir tane şöyle sığar mı? Sığar. Evet arkadaşlar, burada da yapıştırdım. Ee, şunları, şu üsttekileri, şunu, şunları ve şunları yine yapıştırmam. Şunu, e, şu alttakiler ve şuradaki ben şu an yapıştırmamıştım. Bunlar vardı zaten. Şuraları yapıştırıldı. Bir de bu ikisini buraya çok istiyordum yapıştırmaya. Ne bileyim, bu tarafta bir şey olsun diye. Yani sadece çalışmayla ilgili hiçbir şey olmamasını istedim. Yani sadece onunla ilgili değil de birazcık böyle kızlar olsun dedim. Böyle. Neyse yani bilmiyorum. Bu arada kamerayı buraya koymuştum. Bir saatten beri çekiyordum. Hızlı çekimi alacaktım. Meğersem kameranın şarjı bitmiş. Şarja koydum. Şu an zaten şarjı yüzde seksen, yüzde yetmiş oldu. Bu arada buraları böyle e, donattım ama şurası böyle boş kaldı yani şu taraflar. E, boş. Arkadaşlar ders çalışırken çekmeyi unutmuşum. Tabii ya. Birkaç video izledim, ondan sonra bıraktım işte. Hoca bir şey yazdı. <laughs> Bir dağıldım şu an. Ee, hocam onuncu soru tahmin yürüterek cevapladım ama kesin yanlıştır yazmıştım. Hoca dedi ki doğru cevap verdin. Deyim hayattan tat almak. Peki hocam.
Türkçe çözerken bile bu kadar pis yazmam. Normal böyle yazmıyorum. Hadi. Bu arada şöyle altta ve daha iyi çünkü her zaman çarpıyorlar yere. Neyse. Videoyu üç ders önce kapattım. Son iki ders. Bici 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 bici. Neyse. Yani bitiyor, bitti. Bitti yani, bitti. Burada da video bitsin ya. Çok uzun oldu ya. Ben bir dakika. Ben bununla mı uğraşacağım? Kapat. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olun. Kanalıma abone olun. Like tuşuna basın. Videomu sonuna kadar izleyin. Bildirimleri açın. Haftada bir videomu görün. <laughs> Yorumlar kısmı açıksa hangi video izlediğinizi yazın. Hadi. Hadi seviyorum sizi hadi. Yallah.